Ekonomik faaliyetler ve yaşam. Bir yerde yapılan ekonomik faaliyetler orada yaşayan insanların hayatını birçok yönden etkiler. Ekonomik faaliyetlerin yaşamı etkileyen yönleri. Geçim kaynaklarını etkiler. Örneğin, tarımla uğraşan bir bölgede yaşayan insanlar geçimlerini tarım ürünlerini yetiştirerek sağlarlar. Sanayi ile uğraşan bir bölgede yaşayan insanlar ise sanayide çalışarak geçimlerini sağlarlar. Gelir düzeyini etkiler. Bir bölgedeki ekonomik faaliyetler ne kadar gelişirse, o bölgede yaşayan insanların gelir düzeyi de o kadar yüksek olur. Yaşam koşullarını etkiler. Ekonomik faaliyetler gelişen bölgelerde, insanların yaşam koşulları da daha iyi olur. Örneğin, eğitim, sağlık, ulaşım gibi hizmetler daha iyi sağlanır. Kındıra Köyü örneği. Bolu'nun Kındıra Köyü, tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir dağ köyüdür. 2010 yılında Kartalkaya Kayak Merkezi'nin açılmasıyla köyün kaderi değişmiştir. Kayak merkezine giden yolun köyden geçmesi, halkın geçim kaynaklarını ve yaşayışını değiştirmiştir. Köylüler, kayak merkezine giden araçlara zincir takarak traktörlerle çekerek yeni bir kazanç yolu elde etmişlerdir. Köyün nüfusu artmış, köye yeni iş yerleri açılmıştır. Köylüler, kayak merkezinin sağladığı istihdam sayesinde daha iyi koşullarda yaşamaya başlamışlardır. Ekonomik faaliyetler, bir yerde yaşayan insanların hayatını birçok yönden etkiler. Bu nedenle, ekonomik faaliyetlerin sürdürülebilirliği ve geliştirilmesi önemlidir. Üretim, dağıtım ve tüketim giriş. İnsanlar günlük yaşamlarında ihtiyaçları olan birçok ürüne ihtiyaç duyarlar. Bu ürünler doğadan elde edilebileceği gibi, insan eliyle de üretilebilir. Üretilen ürünler, tüketicilere ulaşabilmek için dağıtım yoluyla taşınır. Dağıtım, üretilen ürünlerin tüketicilere ulaşmasını sağlayan bir ekonomik faaliyettir. Dağıtım, üretim sürecinin son aşamasıdır. Dağıtım sayesinde ürünler, üreticiden tüketiciye ulaştırılır. Dağıtım kanalları. Dağıtım, üreticiden tüketiciye ulaşana kadar birçok aşamadan geçer. Bu aşamalara dağıtım kanalları denir. Dağıtım kanalları, üreticiden tüketiciye ulaşan yolları gösterir. Dağıtım kanalları, kısa ve uzun kanallar olmak üzere ikiye ayrılır. Yıldız kısa kanallar, üretimden tüketime kadar en az bir aracının bulunduğu kanallardır. Örneğin, çiftçi ürettiği ürünleri doğrudan tüketiciye satıyor.